Gel düşlerime, gel ey efendim, yanar yüreğim, ben de eridim. Ben de Bilal gibi susmuşum işte, bir Ömer gibi aşığım ben de. Ben de Ali gibi susmuşum işte, bir Ömer gibi aşığım ben de. Gel düşlerime, gel ey efendim, yanar yüreğim, ben de eridim. Ben de Bilal gibi susmuşum işte, bir Ömer gibi aşığım ben de. Ben de Ömer gibi vurgunum ben de, bir Ali gibi aşığım ben de.